Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizler birlikte PUBG oynuyoruz. Evet. Başladık. Şimdi rakibimiz geliyor. Bugün de yine yumruklar atacağım arkadaşlar. Abone olun. Şimdi yumruk atacağım. Hadi. Nasıl ölmedi ya? Öf, öf. Arkadaşlar abone olup like attıkça bana destek gelecek. Bu arada yine her zamanki gibi yumruk atmayı deneyeceğim. Şimdi deneyeceğim arkadaşlar. Evet. Hadi attım. Attım arkadaşlar, attım. <laughs> Yumruk attım. Yes be. Neyse. Geliyor. Tamamdır. Çek, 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 azaldı mı? Tekrar. Uy, yumruk attım. Tekrar attım arkadaşlar. Ama neyse ya. Siz de abone olun. Like atın da. Hadi hadi tekrar atacağım. Tekrar tekrar. Uy, yumruk attım. Yumruk attım arkadaşlar. Yumruk attım, çok havalıyız. Yes. Galiba adam oyundan çıktı. Şansımıza bak ya. Bakayım. Gibi yani. Bilmiyorum. Galiba oyundan çıkmış olabilir. Ama neyse arkadaşlar, başka bir anda. Hadi. Evet arkadaşlar, şu anda yeni anda girdim. Bu rakibim de galiba oynamıyor. Ya arkadaşlar ya. Benim de tüm rakiplerim benden korkup oynamıyor. Evet ya arkadaşlar ya. Niye hep böyle ki? Neyse bir kontrol edelim. Son anda falan belki oynar. Evet. Ya yeni randa gireceğiz ya. Evet arkadaşlar, yeni randa girdim. İnşallah bu rakibim de oynar. Ya yine mi oynamayacaksınız ya? Hepsi de korkup oynamıyor. Aha bu oynuyor. Geldi arkadaşlar. Yumruk atmayı deneyeceğim. Canını azalttım. Ha, canını azalttım. Yumruk atmayı deneyeceğim. Hayır ya. Yumruk atamadım. Neyse bir dahakine atacağız. Evet. Hadi. Hadi. Of, çok canı gitti. Yumruk atmayı deneyeceğim. Uy, yumruk attım. Evet. Yumruk attık arkadaşlar. Şimdi geliyor geliyor. Öldürdük. Evet. Şimdi geliyor tekrar. Canını azalttım. Yumruk atmayı deneyeceğim. Uy, hadi hadi. Hadi hadi. Hadi ya. Üf. Ya şansa bak ya arkadaşlar. Gördünüz değil mi? Hadi. Nasıl oldu o kadar ya? Neyse. Evet. Tekrar yumruk atacağım. Bana ne?
Ya daha demin nasıl ölmedi? Yumruk atmayı deneyeceğim. Uy, yumruk attım. Arkadaşlar teker teker yumruk atıyorum. Siz de beni desteklemek için abone olup like atarsanız çok sevinirim. Evet. Geliyorlar. Hadi, hadi, ah, hadi. Hayır. Çıkmış. Çıkmış. Arkadaşlar canım çok az. Hayır. Kaçacağım. Ama büyük ihtimal öleceğim gibi ya. Üf ya, işte öldük. Neyse bu sefer yine bir sürü yumruk atmaya gideceğim. Burada arkadaşlar diğer roundlarda çok yumruk attım. Çıkmaz. Yumruk atmaya gideceğim. Hadi. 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 Uy, yumruk attım. Neyse diğer roundlardaki yumruklarımı da söylüyor bu videoda arkadaşlar, haberiniz olsun. Hadi bakalım. Videonun sonunda toplam kaç tane yumruk attığımı yorumlara yazın. Evet. Arkadaşlar geldi adam. Bu arada bu daha sonra yumruk yemeği doymaz oyundan çıkabilir. Evet. Kapının dibinde duruyor. Çakala bak sen. Evet. Hadi. Hadi. Çok iyiyim. Canaz. Ha, vurdum. Ama yumruk atmak yerine vurdum. Neyse kaç kilimiz var? 7. Hadi bakalım. Hadi. Hadi. Tekerli tek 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 sıkacaktım ama adam çok vurdu ya. Evet. Neyse. Geliyor geliyor. Canaz. Ama bu sefer yumruk atamazdım ya. Zordu. Evet geliyor adam. Şimdi yumruk atmayı öf ya atamadık. Neyse sorun değil arkadaşlar. Sorun değil. Evet. Hadi. Çok iyiyim. Çok iyiyim. Hadi hadi. Yes be. Çok güzel yumruk attık yine. Video sonundayız bu arada. Evet. Hadi azalttım. Şimdi yumruk atmaya deneyeceğim. Tekrar yumruk attım. Evet arkadaşlar. Yumruk attık. Arkadaşlar bu adam yine oyundan çıktı. O yüzden kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay, abone olun.